Merhaba arkadaşlar. Sesime bakmayın. <coughs> Biraz hastayım da o yüzden. Merhaba. Bugün sonunda Lika Junior dansını aldık. Ve <coughs> ve gruplar gruplar kapandı. Ben hediyelerimi aldım. Şöyle olduk biz. Üçüncü. Normalde ikinciydik ama <coughs> sonradan bir bizi geçmiş. Takımımız dokuz kişi. Gelebilirsiniz. <coughs> Ay sümükten konuşamıyorum arkadaşlar. Ve aldıklarıma göre bir tarz yaptım. Ayakkabım ikincilik. Kanatlarım birincilik. Kulaklıklarım üçüncülük. Bence çok güzel. Bence çok güzel bir tarz yaptım. Ve şimdi gelin size yeni güncellemenin ne zaman geldiğini göstereyim. Hatta güncelleme gelmiş bile olabilir ama ilk önce bir mağazaya hemen bakalım. İlk önce mağazaya bakmazsak olmuyor tabii ki de. Tamam, mağaza boş. Şimdi o zaman hemen bir şeye gidip bakalım. Jeneratör olmadığım için bakamıyorum. Jeneratör olmadığım için bana böyle, hem böyle bir şeyler gelmiyor. Hadi bay bay. Ben şimdi götürüyorum. Evet arkadaşlar geldik. Yazayım. Burada ben ikinci sınıf oldum. Ne zaman geliyor? altı saat sonra. Arkadaşlar altı saat sonra bitiyor. Güncellememiz artık harikalar diyarı. Bu arada anlamayanlar varsa yeni güncellemede bir gizem var. Bakın orada bir tane kedi var. Mor bir kedi. O kedi K-pop'taki kediye benzemiyor mu? Yüzü. Bak yüzü aynı. Yüzü tam aynı. Aynısı yüzü. Ve resim herkes böyle kısa videolarda da öyle mor mor çiziyor o aslanı. Yani bu demek oluyor ki o o yani bir gizem ve K-pop'tan gelmiş olan bir şey. Hadi şimdi gidip de bir şeye bakalım. Neyse bu sefer böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. YouTube'a girelim. Heh. Heh. Bir P K X'e üniversiteye bir bakalım. Hı, burada. Dur bekle, şurada bir tane video çıktı.
Bakın arkadaşlar, spoiler de böyle olsun. M P K X'e bir bakalım. Geldik. Evet, bu video var. İşte bu da yeni gelen dans. Bence çok güzel. Kesinlikle almalıyım. Bence çünkü çünkü çok güzel. Ve e, bak onların arkasında bunlar çekilip de şu tarafa gittiğinde gördüğünüze göre robot Mucize Uğur Böceği. Ve bir sonraki güncelleme demek oluyor ki Mucize Uğur Böceği. Ve bak, bakın orada Nimda şehrin içinden çıkınca ağlıyor. Gördünüz mü? Allah. Kurtar. Aa, bir geldi ya. Kim geldi şimdi, kapımı açacaklar. Arkadaşlar ses çıkabilir he. Biraz ses çıkabilir. O dur şuna bakalım. Mustafa doksan dokuz Y T çok güzel. Onu izliyorum. <coughs> Pardon. Şöyle girelim. İngilizce olsa bile. Arkadaşlar videoyu durdurmuşum ya. Niye söylemiyorsunuz? Spoilermış bu. Çık. Gerek yok. Gidelim P K X'e. He durun. Brawl Stars oynayalım sizle. Hadi gelin Brawl Stars oynayalım. Benim İngilizce derslerim var biliyor musunuz? Ben ikinci sınıfım. Siz hangi sınıfsınız? Valla hastayım. Şu an sizlerle. Şöyle. Bir dakika. Durduruyorum. Aa, arkadaşlar sezon bitmiş. İkinci ay diye bir şey var. Bugün de La Nena savaşıyormuş. Neyse çağırayım. Rosa. En, en iyi savaşçım. Valla şu an çok kötüyüm.
<laughs> Ay şuraya dur bir şeyler koyayım. Enerji yapalım. Aa bu. Aa! Ne güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi oynayalım. Üçlü, üçlü de olurdur. Şunu açalım arkadaşlar bir ya. Olmaz böyle. Her geldiğimizde açmak lazım bunları. Sıradaki sezona iki saat on yedi dakika kalmış. Hı. Hı. Evet şimdi arkadaşlar oynayabiliriz. Hadi bakalım bir konuşalım şu kişiyle. Daniela.